Değerli katılımcılar, sizleri Adana Emek ve Demokrasi Platformu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, Orta Doğu coğrafyası yine kan gölüne dönmüş durumda maalesef. Biz yıllardır söylüyoruz. Soykırım, katliam, dünyanın neresinde olursa olsun, kime yapılırsa yapılsın, insanlık suçudur diyoruz ve deme, demeye devam ediyoruz. Bugün Suriye'de Aleviler katlediliyor. Dünya kamuoyuna bakıyoruz, sessiz. Türkiye kamuoyuna bakıyoruz, sessiz. Bir katliama ses çıkarmak için, tepki koymak için Alevi olmaya gerek yok. Kürt olmaya gerek yok. İnsan olmak yeterli. Sadece insan olmak yeterli. Bizler özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, iktidarına sesleniyoruz. Orta Doğu'da güçlü bir devlet. Bu katliama karşı en yüksek perdeden tepkini koyman gerekiyor diyoruz. Ama Dışişleri Bakanlığı sözcüsü bir açıklama yapmış dün. Ne demiş? Türkiye Suriye halklarının ve yönetiminin yanındayız diyor. Olamaz arkadaşlar. Hem Suriye halkının hem de yönetiminin yanında olamazsınız. Bugün Suriye yönetimini görüyorsunuz. Alevileri katlediyor. Bu katliam zihniyetinin yanında olamazsınız diyoruz.
Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P. Katil, IŞİD, işbirlikçi A K P.
H T Ş yönetimi ele geçirdiğinde bizler buradakiler hak savunucuları, demokrasi insan hakları savunucuları olarak H T Ş'nin ne olduğunu haykırdık. Bugün de net bir şekilde kendini gösteriyor. H T Ş bir IŞİD zihniyetidir. Bunun da karşılığını katliamla görüyoruz arkadaşlar maalesef. Ve bu katliamı bizler Adana Emek ve Demokrasi Güçleri olarak, hak savunucuları olarak, demokrasi savunucuları olarak şiddetle karşı çıkıyoruz bu katliama. Bizler Suriye'de bütün kimliklerin, bütün inançların ortak bir yaşam içerisinde, barış içerisinde yaşamaları gerektiğine inanıyoruz. Dünyanın her yerinde aynı şeye inanıyoruz. Ama maalesef görüyoruz. Dünya bugün çok büyük bir katliama sessiz ve sağır durumda. Biz bir kez daha buradan sesimizi yükseltiyoruz. Bu katliamı derhal durdurun ve Suriye halklarının barış içerisinde bir gelecek inşa etmesine yardımcı olun diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!